Evet arkadaşlar, Supercell tarafından gelen çok güzel bir hediye var. Hediyenin ne olduğunu sizler de biliyorsunuz. İşte burada gördüğünüz gibi Doktor Edgar kostümünü alacağız ve oynayacağız. Fakat kostüm daha şu an oyunda değil. Oyuna gelecek on Mart dediler ama bu tarihlerde bir değişiklik olabileceğini sneak peek videolarında da söylemiştik. Şimdi sizlerle beraber Edgar alacağız ve oynayacağız. Doğal olarak oyunda olmadığı için oyundaki arkadaşlarımızın tepkisini de çok merak ediyorum. Çünkü daha önce hızlı silahşör Edgar kostümünde de böyle olmuştu. Önceden bize hediye etmişlerdi ve oyuna girdiğimiz zaman arkadaşlarımız çok şaşırdı. Hatta bununla ilgili videolar bile yapıldı. İşte oynamak lazım, önceden bu kostümü nasıl aldı, oynamak lazım, hile mi gibi birçok şey vardı ama bunlar Supercell tarafından bizlere, partnerlere hediye edilen bir durum arkadaşlar. Tabii ki sizlere de hediye edildi aslında. Çekiliş yapmıştık, üç arkadaşımıza vermiştik. Bir alalım. İşte Doktor Edgar kostümünü sizlerle beraber alıyoruz. Biodome kostümü abi, kostüm inanılmaz güzel. Yani oyunun en güzel kostümlerinden birisi olabilir. Şimdi bu kostümü aldık ve şimdi sizlerle beraber girip bu kostümle oynayacağız. Bakalım arkadaşlarımızın tepkisi ne olacak? Şöyle sizlerle bir kasırganın göz haritasına girelim. Arkadaşlarımız ne tepki verecek çok merak ediyorum. Oyunda olmayan bir kostüm sonuçta. Oyunda olmayan kostümle oyuna giriyoruz. Şöyle gezeceğim abi. Ha, tamam, bir de kasırganın göz haritası, kupa kaybetme olasılığımız da var ama şöyle biraz gezmek istiyorum arkadaşlarımızın tepkisini de öğrenmek için. Kimseyle de karşılaşamadık arkadaşlar. Olmadı şeye gireceğiz. Bir dakika. Oo, orada bir Frank. Evet, e, orada Max'in döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Hayır hayır, olmaz. Bak burası oyun, böyle olmaz. Ben sevmiyorum öyle oyunda dönme olaylarını. Bak bak. Evet. Bak ya. Bak ya. Arkadaşlar sakin, tamam ya. Kostümümüz yeni, kostümümüzü kirletmeyin lütfen. Kostümümüz yeni, lütfen kirletmeyin. Şöyle bir gidelim. Üstümüzü başımızı batırdık. Şöyle bir gidelim kenardan. Beni kovalıyorlar şimdi. Çok ilginç bir şey bu. Gerçekten ilginç. Ne oluyor burada? Şöyle bir kayalım. Hadi alın, o da sizin olsun. Arkadaşlarımız resmen bana kilitlendiler. Anlamadım nedendir ama resmen oyunda benim üzerime oynadılar. Ama sonuç olarak beni yenmeyi başardılar. Sonuçta kupa kaybetmedik en azından burada. Şöyle günün haritalarına geçmeden önce kasırganın gözüne tekrardan bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlarımız hızlı silahşör Edgar kostümünde olduğu gibi çok garipsemediler durumu. Sonuçta oyuna daha gelmesine e, iki gün falan var. Yani daha tabii ki tarihler de değişebilir, bilmiyoruz ama bu arkadaşlarımız henüz daha bir garipsemediler durumu. Burada bir Mortis gördüm. Şimdi bir dakika Mortis'im sakin. Orada bir Jessie. Jessie evet dönüyor etrafında. <laughs> Aynen Jessie şu an fark etti.
Orada Jessie'cim şunu bir alayım ya sana da. Hayır hayır. Oo bir dakika. Bir Mortis. Ya Mortis şimdi öyle vurdun gittin oldu mu ya? Burada da bir tane Crow var gördüm arkadaşlar. Crow'u da gördüm. Şurada bir Shelly var. Kasırganın gözü haritası benim en sevdiğim haritalardan birisiydi. Baya baya bir bekledim gelmesini ve sonunda oyuna geldi. Colt'u gördük orada. Oo, orada bir Shelly. Tamam, orada Colt'u aldık. Şu şekilde bir gidelim arkadaşlar. Hayır abi unuttum. Shelly'nin orada olduğunu unuttum gerçekten. Evet, Shelly'yi orada unuttum. Şimdi kazanan haritalara ve gün aday haritalarına bir gidelim bakalım. Orada tepkiler nasıl olacak ona bakalım. Şu an günün kazanan haritasına gidiyoruz arkadaşlar. Ee, burada bu arada kazanma ve kaybetme animasyonlarına da bakalım birazdan bunun. Bu kostümün. Şu şekilde kazanma ve kaybetme animasyonlarını da göreceğiz. Şöyle bir içeri girelim. Tabii ben birazdan rakibi de böyle bir içeride ziyaret edeyim diyorum ama. Dur gidelim şöyle. Şurayı bir alabilir miyim? Hayır. Aksesuar kullandı. Orada Leon'u aldım sanki. Aynen. Rico'yu da aldım. Rico'nun da abi Rico'nun da kostümü çok güzel değil miydi ya? Şunu da alalım. Bir dakika. Şunu bir... Oo çok güzel, tamam. Kazanma animasyonu çok güzel değil miydi arkadaşlar? Ben çok beğendim kazanma animasyonunu. Bir de kaybetme animasyonunu görelim en azından. Bir kaybedecek miyiz? Gerçi onu da bilmiyorum ama. Hayır, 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 hayır. İçeri girdim hemen. Oo, Shelly güzeldi. Ama rakip bayağı hemen hızlı başladı arkadaşlar. Ben hemen rakibin yanına bir... Abi dur. Hop hop bir dakika. Hayır, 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 hayır. O gitti. O gitti. Aynen. Shelly de oraya şeye geldi. Savunmaya gelmiş. Tamam. Shelly o zaman sen bekle ben gideyim ya. Buradalar gerçi. Oo güzel. Bir tane daha vursam şeye gitti zaten. Kasa gitti ama önce şu abi mecbur vuracağım ya. Ne yapayım? Takımım için vurmak zorundayım. Bir kaybetme animasyonunu da görmek isterdim ama. Bir de elmas kapmaca haritamız varmış. Günün haritaları, günün adayları haritalarına bir bakalım. Burada da e, arkadaşlarımızın tepkisini bir görelim bakalım nasıl olacak. Hemen şuradan aksesuarımıza basıp ben uçtum abi. Ben gittim. Ben hemen gittim buradan içeriye doğru. Nereye? Ortaya mı ışınlanacağız? Direkt evet. Tamam. Hoppa. Bir dakika, hayır. Hayır, ayıyı salacak o. Abi yetişemedim ya. Yetişemedim. Evet, orada sıkıntı oldu. Hemen şöyle doğru hızlı hızlı içeriye doğru gidelim. Dynamite geldi. Ay abi ben niye bu niteye karşı bir şey yapamıyorum? Ben niye bu niteye karşı bir şey yapamıyorum acaba? Şöyle hızlıca içeriye. Evet. Abi. Abi çok kötü oldu be. Atlar atlamaz kendimi nerede buldum? Bu kötü oldu. Bak ya. Abi dalga geçiyorlar ya. Neyse en azından artık kaybetme animasyonunu göreceğiz arkadaşlar.
Aga be. Evet, bir de kaybetme animasyonunu görelim bakalım, kaybetme animasyonu nasılmış. Kaybetme animasyonu da çok güzel ya. Yalnız Küflü Mike'ın kaybetme animasyonu da çok iyi değil mi arkadaşlar? Bence kaybetme animasyonu da çok güzel. Tekrar şöyle bir kasırganın gözünde bir gezelim bakalım arkadaşlar. Evet, kasırganın gözünden devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada da bir tane. Evet. E... Abi dönmeyin de. Tamam. E, Fang de fark etti. Surge de fark etti de şimdi üstünüze de gelemiyorum. Siz beni kesin öldürürsünüz yani. Fang orada onu öldürür ya. Abi Fang'in üzerine gidemiyorum ya. Burada bir Surge gördüm. Aman sakin. Ben şöyle bir gezmek istiyorum aslında haritada. Şöyle bir Edgar gördüm. Sanki orada e, Surge'den bir woo sesleri geliyor arkadaşlar. Bak. Hayır Gale'cim. Hayır Gale. Hayır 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 Gale. Aman Gale. Aman. Abi bu kötü oldu be. Ya Gale oldu mu şimdi bu ya? Bu Gale oldu mu bu ya? Neyse şöyle bir kaybetme animasyonumuza da bir <laughs> kaybetme animasyonu süper arkadaşlar. Yani Doktor Edgar'ın bu kaybetme animasyonu gerçekten çok güzel. Yalnız kostümlü de oynadıkça da oynayasım geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum da gerçekten çok eğlenceli. Yani kostüm çok hoşuma gitti benim özellikle. Bu güncellemenin en iyi kostümü sizce hangisiydi? Onu da yorumlar kısmına yazın ki ben zaten Brawl Talk izlerken de söyledim. En iyi kostüm Doktor Edgar'dı bana göre. Şu an zaten o kostüm de Supercell'den hediye olarak verilmiş durumda. Hemen şunu bir alalım. Orada Colt. Hayır Colt, hayır, hayır Colt'cum. Şöyle kenardan, kenardan, kenardan gidiyorum. Bak burada bir tane Leon gördüm sanki. Leon var orada. Burada da başka bir Edgar var. Hayır, hayır Edgar'cığım. Abi Stu olmaz. Hayır, Stu sıkıntı. Vallahi sağ ol. Ben oraya gitmek istedim. Bak ulti, ultiyi kullanıp oraya kaçacaktım ama sağ ol, yardım ettin bana. <laughs> Beni oraya fırlattın. Ultimi boşuna harcamamış oldum. Burada bir bak orada bir Bull var. Evet, Bull da etrafında dönmeye başladı arkadaşlar. Ama öyle değil. Takım olma anlamında dönmüyoruz biz arkadaşlar. Hayır ya. Bak şimdi az önce ultimi boşuna kullandırmamıştın ama şimdi boşuna kullandırdın yani. Şöyle bir kontrol. Burada biri var değil mi? Burada El Primo var sanki ya. Ama o El Primo'yu benim öldürmem lazım. Başıma bela olacak yoksa ya. Abi bunlar başıma bela olacaktı biliyorum yani. Gerçekten başıma bela olacağını hissettim yani. Vallahi kostümü böyle deneyeceğiz derken kaç kupa düştük? Kupa mı yükseldik? Düştük herhalde arkadaşlar. Tam olarak ben de anlamadım ama kostümün güzelliğine bakar mısınız? Yani şöyle ekranı açacaksın, saatlerce bakacaksın. O kadar güzel bir kostüm ki Brawl Talk'ta da zaten söylemiştim. En beğendiğim kostümlerden birisiydi. Edgar'ın gerçekten kötü kostümü yok. Yılan Edgar, Hızlı Silahşör Edgar, gördüğümüz gibi Doktor Edgar. Yani Edgar gerçekten çok çok güzel kostümlerle geliyor. Bilmiyorum sizlerin düşünceleri neler. Onları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.